Bodrum Belediyesi'nin desteğiyle Bodrum Alevi Bektaşi Kültür Derneği tarafından geleneksel olarak organize edilen Bodrum Canlar Şenliği 9. kez Kumköy İrmene Mahallesi'nde gerçekleştirildi. Pandemi nedeniyle 2 yıl ara verilen şenlik bu yıl vatandaşların yoğun katılımıyla yeniden yapıldı. Şenliğe CHP Muğla Milletvekilleri Mürsel Alban ve Süleyman Girgin'le Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Gürün, Bodrum Kaymakamı Bilgehan Bayar, Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras, İYİ Parti Kalkınma Politikaları Turizmden Sorumlu Başkan Yardımcısı Mehmet Tosun, Bodrum CHP İlçe Başkanı Halil Karahan, Bodrum İYİ Parti İlçe Başkanı Nevzat Kamber, Bodrum Belediye Başkan Yardımcıları, meclis üyeleri, Bodrum Alevi Bektaşi Kültür Derneği üyeleri ve mahalle muhtarlarıyla binlerce vatandaş katıldı. Hoşgörü, kardeşlik, barış mesajlarının verildiği etkinlikte Ege Tahtacı Kızılcapınar Derneği Semah grubunun ardından Bodrum Alevi Bektaşi Kültür Derneği Halk Müziği Topluluğu ve Mektebi İrfan Zakirleri, Saygın Şahin, Erkan Oğur Müzik Okulu, Kum İrmene Derneği, Bir Saz Bir Söz Sanat Grubu ve İlhan Özçelik müzik dinletileri gerçekleştirildi. Kaymakamın ardından konuşmasını yapan Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras, Bodrum'un demokrasiyi, barışı, kardeşliği, dostluğu içselleştirmiş hoşgörülü havasının hepimiz için çok büyük bir şans olduğunu dile getirdiği konuşmasında şunları söyledi.
Beraberliğimizi güçlendiren bu güzel günde sizlerle beraber olmak, çoluk, çocuk, genç, yaşlı, erkek, kadın hep beraber kucaklaşmak çok güzel. Son 2 yıldır çok fazla bir araya gelemedik. Bu musibet hastalık maalesef bizi biraz birbirimizden koparmıştı. Ancak bu yıl çok güzel etkinliklerde, çok güzel olaylarda bir araya gelmeye başladık. Tekrar kucaklaşmaya, sarılmaya başladık artık.
Çeşitli ikramların da yapıldığı etkinlik, Türk Halk Müziği'nin güçlü sesi Sabahat Akkiraz konseriyle son buldu. Halk tarafından çok sevilen sanatçının konseriyle vatandaşlar güzel bir müzik şöleni yaşadı.